Can Sungur duymasın ama. Ne var lan? Abi ben BVS'yi beğeniyorum ya. O sırada 100 mil ötede. Kaptan, BVS'yi beğendiğini söyleyen bir grubun sesini alıyorum. Ne taraftalar? Konya'dalar efendim. Konya mı? Queen Jet'i hazırlayın. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Direkten kayıyorlar falan. Rıdıdıt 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 rıdıdıt. Konya'ya. 22 saniye sonra. Oğlum manyak mısın? BVS seviyorum denir mi? Abi ne bileyim, seviyorum ben. Orada yanlışlıkla 6 kere Konya'nın üstünden geçiyorlar değil mi? Bulamıyorlar. <laughs> İplerle falan adamlar iniyor böyle elde.